Çok sağ olun, çok naziksiniz, çok teşekkür ederiz. İyi bayramlar dilerim. Hoş geldiniz, merhabalar. Buyurun.
Bu konuda sizleri de takdir ediyoruz.
Bu da devlet teorisi ve Asyalı kaynakları. Evet, seçimleri geride bıraktık ama Türkiye'nin sorunları ve önümüzdeki tehditler ağır, ciddi.
Vatan Partisi Genel Merkezi'nde bayramlaşma trafiği yaşandı.
Türkiye'nin alması gereken büyük kararlar var.
AK Parti, CHP ve Yeniden Refah Partisi'nin de aralarında olduğu 8 siyasi parti Vatan Partisi'ni ziyaret etti. Vatan Partisi Genel Sekreteri Özgür Bursalı'nın başkanlık ettiği karşılama heyetinde Meslek Örgütleri Merkez Büro Başkanı Osman Yılmaz ve Öncü Gençlik Merkez Yürütme Kurulu üyesi Aylin Kum yer aldı.
Bir milli mutabakat üzerinde yolumuza devam ediyor olmamız fevkalade kıymetli.
Görüşmelerde Türkiye'nin seçimlerin ardından kritik ve çetin süreçlerin eşiğinde olduğu vurgulandı.
Enerji Rusya'da var, enerji İran'da var.
Vatan Partisi Genel Sekreteri Özgür Bursalı, seçim sonrasında Doğu Anadolu bölgesinde yaratılmak istenen kışkırtma planlarına yönelik de değerlendirme yaptı.
Maalesef Güneydoğu'da ve Doğu'da PKK hendeklerden bir anda kafasını kaldırdı. Biraz ekonomik ağırlaşan ekonomik tablomuz önümüzde. Bununla beraber dış güvenlikte etrafımızdaki stratejik cepheleşme, yani bir yanda Amerikan emperyalizmi, bir yanda ona direnen devletler. Biz Türkiye'nin milli devletinin ayakta olması, devletçe ve milletçe bütün halkımızla beraber bu ağır sorunların üzerinden gelmesi için hepimize önemli sorumluluklar düştüğünü görüyoruz. İşte Karadeniz'den Filistin'e kadar. Tıpkı 15 Temmuz'daki cepheleşme gibi Türkiye'nin önünde keskin süreçler olduğunu biz öngörüyoruz. O bakımdan her zamankinden daha çok beraberliğe ihtiyacımız var.
AK Parti'nin ziyaret heyetine başkanlık eden Ankara Milletvekili Zeynep Yıldız da görüşmede tam bağımsızlığın önemine dikkat çekti.
Orada
Kendi kendine yeten ve hakikaten kaynaklarını etkin kullanmak suretiyle aslında tam bağımsız Türkiye idealine hep birlikte koşabilmek fevkalade kıymetli.
Çok doğru. Evet.
Genel merkezde yapılan karşılamanın yanı sıra Vatan Partisi'nden iki heyette siyasi partileri ziyaret etti.
Üzere, partiniz olmak üzere.
Partinin ziyaret heyetlerine Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Utku Reyhan ve Merkez Karar Kurulu üyesi Berke Mustafa Berkil başkanlık etti.
Büyük bir çoğunluğu yoksul eden bir adaletsiz düzenle karşı karşıyayız.